Ekonomi, siyaset, muhalefet, yerel yönetimler, sokağın nabzı, sınır ötesi harekatlar.
Kulliye Tv stüdyolarından hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yüksek Tansiyon programında farklı bir konuyu işleyeceğiz inşallah. Evet, bugün Ensar Bebek, SMA hastası Ensar bebeğimizi anlatacağız. Ensar bebeğimizle ilgili konuşacağız. Evet, şu an canlı yayın programımızda Ensar bebeğin annesi Esra Yel hanımefendi ile birlikteyiz. Efendim, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar İsmet Bey.
Evet, tekrar ben geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah şifasını versin. İnşallah en kısa zamanda evladınız eski sağlığına kavuşur, sıkıntıları giderir.
İnşallah.
Ben hemen sormak istiyorum, zamanı çok iyi kullanmak adına.
İnşallah Allah razı olsun. Tabii ki buyurun.
SMA hastalığı nedir? Özellikleri nedir? Sıkıntıları nelerdir? Kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. Ya SMA hastalığı bir kas hastalığıdır. Ölümcül bir kas hastalığı İsmet Bey. Çok küçük yaşta başlıyor. Şu an Ensar 3 aylık olmasına rağmen şu an makineye bağlı yaşıyor. Evde makineye bağlı bir şekilde ona bakabiliyoruz. Çok küçük yaşta bunları kaybedebiliyoruz. Ben 2017 senesinde hatta bir tane daha çocuğumu kaybettim bu yüzden, SMA hastalığı yüzünden. Şu an ikinci çocuğum bu halde. Hani çok zor bir hastalık. Rabbim hiç kimseye göstermesin ve ülkemizde çok böyle hastalar var.
Amin. Amin.
Onun için hani bunlarla savaşıyoruz. Şu an Türkiye'de kullanılan bir tane ilacımız var. Spinraza diye bir ilacımız. Ama yurt dışında %100 iyileştiren bir tane daha Zolgensma adında bir ilacımız var. Biz bunun için uğraşıyoruz. Bunun için kampanyalar düzenliyoruz İsmet Bey. Bunun için de herkese sesimizi duyurmak istiyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Sesimizi duyurmak amaçlı böyle bir yayına katıldık biz de. Davet ettiniz.
Üzüntünüz üzüntümüzdür, acınız acımızdır.
Allah
Bütün yüreğimizle, bütün kalbimizle acınızı paylaşıyoruz. Gerçekten Allah kimsenin başına vermesin.
Allah razı
Çok zor bir olay.
Amin.
Peki bu konuda herhangi bir yardım kampanyası başlattınız mı? Bir sonuç aldınız mı?
İsmet Bey, şu an biz valilik onayını bekliyoruz. Allah izin verirse bu önümüzdeki hafta valilikten onayımız gelir gelmez biz bir kampanya düzenleyeceğiz bunun içinde. Ensar daha çok küçük.
3 aylık bir bebek. Eğer bir yaşına girmeden bu tedaviyi görebilirse %99 iyileşme şansı oluyor. Bunun için de hızlandırmaya çalışıyoruz biz bu kampanyayı. Daha kampanyamız başlamadı. Allah izin verirse valilikten gelen onayla beraber biz de başlayacağız.
Peki bu kampanya yani ne kadar bir para lazım veya ne kadar bir para bekliyorsunuz?
1.900 milyon dolar.
Yani yaklaşık 2 milyon dolara yakın bir para bekliyor. Peki evladımızın kaç yaşına kadar bu hastalıkla boğuşma şansı var veya kilo kaybıyla ilgili bir sorun var mı?
Evet. Evet.
Buna benzer sıkıntılarınız var mı?
Tabii 13 kiloyu aşmamaları gerekiyor İsmet Bey. 2 yaşından sonra zaten fazla bir şansları kalmıyor ki maalesef. Çok çocuğumuz da böyle hani kaybettik. Bazılarının kilosu aştığı için de zaten alamıyorlar tedaviyi. En fazla bir sene makinesiz durabiliyorlar. Bir sene sonra trakeostome açılmak zorunda kalıyor böyle bebeklerin çünkü solunum cihazına bağlanma şeyi kalıyor onların. Şu an Ensar solunum cihazına bağlı değil ama BiPAP cihazına bağlı, yüzünü saran komple bir maskeyle nefes alabiliyor. Bunların sadece 2 yaşına kadar yaşama şansları var. O da makineye bağlı bir şekilde İsmet Bey. Yani normal bir çocuk gibi değil.
Peki ben sormak istiyorum. Acaba bu ırsi mi, genetik mi? Yani bu hastalık birinci evladınızda Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, SMA hastası olarak vefat etmiş.
Allah razı olsun. Amin.
Bu genetik olarak mı yoksa başka nedenlerden dolayı?
Evet. Evet İsmet Bey, taşıyıcı anne baba olduğu zaman çocuk SMA olabiliyor ki devletimiz Allah razı olsun, Rabbim devletimize zeval vermesin, bunun da önlemini aldı. Şimdi yeni evlenen çiftlere bu testler yapılıyor artık. Yani insanlar artık bunu bilinçlenmiş bir halde. Şu an yapılıyor bu testler ama biz bunun farkında değildik, biz bunu bilmiyorduk. Şu an ikinci çocuğumuz maalesef SMA hastası.
Allah şifasını versin, Allah yar ve yardımcısı olsun.
Allah razı olsun.
Peki devlet SMA hastalarına hangi yardımları yapıyor, hangilerini yapamıyor?
Amin.
Veya elbette ki duyarlı vatandaşlarımızdan size destek olmalarını biz hasreten rica ediyoruz, özellikle rica ediyoruz. Henüz kampanyayı başlatmamışsınız ama başlatıldığınız anda biz de yine bu ekranlardan duyuracağız.
Allah,
Şu anki yaptığımız da bu zaten.
Allah razı olsun.
Neler bekliyorsunuz devletten?
Evet.
Bu alamadığınız ilacı devletin alma şansı yok mu?
Yok maalesef hani şu an herhangi böyle bir şey yok ama Türkiye'de kullandığımız bir tane ilacımız var. O da çok pahalı bir ilaçtı. O da 2021 senesinde Türkiye'ye geldi. Şu an çocuklarımız kullanıyor. Normalde çocuklar 4 ay 5 ay dayanabiliyorlardı solunum cihazına bağlanmadan.
Çok şükür bu Spinraza sayesinde şu an çocuklar bir yaşına kadar bile bağlanmayabiliyor. Hareketleri biraz daha yavaşlatıyor aslında bu hastalığı. Çok hızlı ilerliyor. Ensar 3 aylık olmasına rağmen şu an komple bütün kas kaybı hani yaşıyor. Hiç kollarını oynatamıyor, boynunu tutamıyor, rahat nefes alamıyor. Ama bunu bir yaşına kadar hani götürebiliyoruz çok şükür bu ilaç sayesinde. Şu an devletimizin bize verdiği tek imkan hani bu insanlarımızdan, vatandaşlarımızdan böyle çocuklara duyarlı olmalarını bekliyoruz, duyarlı olmalarını istiyoruz. Anca böyle insanlar sayesinde hani biz böyle bir, çünkü çok yüklü bir meblağ İsmet Bey, gerçekten çok fazla, yani 2 milyon dolar az bir para değil. Onun için herkesin şöyle 1 TL bile olsa bizim için çok kıymeti var.
Evet, az bir para değil.
5 TL, 10 TL demeden böyle IBAN'a, IBAN da zaten valilik onaylı oluyor. Kesinlikle aile herhangi bir işlem yapamıyor.
Evet.
İnsanlar bağış yaptıkça bu çocuklar kurtulabilir. İnsanlığın elinde aslında bu çocuklar, sadece Ensar değil, bütün çocuklar insanların elinde, onlara bağış yaptıkça onları kurtarabilirler. Yani maddi açıdan bakarsak sadece paraya bağlı İsmet Bey, başka hiçbir şey değil.
Evet. Evet, peki şu anki gelir seviyeniz nedir? Yani geçiminizi neyle karşılıyorsunuz?
Asgari ücret, eşim bir fabrikada asgari ücrete çalışıyor.
Evet. Allah yardımcınız olsun. Gerçekten bu çok önemli. Ben başka bir şey daha sormak istiyorum.
Amin.
Bu tedavi inşallah beklediğiniz para karşılanır, beklediğiniz parayı toplarsınız.
Tabii ki buyurun. İnş, İnşallah.
Evladımız inşallah iyileşir. Acaba o bahsetmiş olduğunuz ilaç, yani Türkiye'de olmayan ilacın kullanıldıktan sonra hasta iyileşiyor mu yoksa hastalığı duruyor mu?
İnşallah. Zolgensma, evet. Tabii. Tabii tabii, hastalık komple bitiriyor.
Şu an Ensar bebeğimiz kaçıncı safhada?
Tip 1.
Daha yeni o zaman.
Yok İsmet Bey, bunların tipleri var. Tip 1, tip 2, tip 3, tip 4 diye SMA'ların evresi yok bunların. Hani mesela kanser gibi değil bunun birinci evre, ikinci evre değil. En ağırı da SMA tip 1 hastaları. Tip 2'ler biraz daha uzun yaşayabiliyor. 6-7 yaşına kadar. Tip 3'ler daha fazla.
Ha şöyle, yani tip 1 en ağırı mı oluyor?
En ağır, evet, en küçük yaşta hemen kas kaybı yaşıyor, hemen solunum cihazına bağlanabiliyorlar, trake açılabiliyor. En ağırı şu an tip 1, Türkiye'de de dünyada da. Ve şu an bizim ülkemizden 2020 senesinden beri yurt dışına gidip tedavi gören 95 tane çocuğumuz var. Rabbime şükürler olsun ki
Toplam 95 tane mi Türkiye'de SMA hastası?
yok, binlerce çocuk var ama şu an kazanan bu parayı toparlayıp bu kampanyayı sona erdirip yurt dışına gidip tedavi gören 95 tane bebeğimiz var. İnşallah Ensar da onlardan bir tane olacak. Şu an onlar bitirip gidip iyileşmiş çoğu da, hatta 3 gün önce bizim gruptan bir tane bebek de geldi. Adı Toprak, Toprak Bebek. Maşallah çok, yani artık emekleyerek geliyor. E, Çok hani böyle sapasağlam ya bildiğiniz normal bir çocuk gibi yiyebiliyor, içebiliyor. Makineye bağlı yaşamıyor, parka gidip oynayabiliyor. Ensar da inşallah onlardan bir tanesi olacak.
İnşallah. Yani Ensar bebek sürekli inşallah iyileşir. Hastalığı belli bir seviyede tutulduktan sonra sürekli bir ömür boyu makineye mi bağlı kalarak yaşıyor?
İnşallah.
Yani halkımızı bilgilendirmek için soruyorum.
Eğer evet, tabii ki Ensar daha bir ayı biz 20 günlükken tanısı konuldu Ensar'ın. Çünkü kardeşinden, abisinden dolayı biz korkuyorduk, endişemiz vardı. Testi yaptık. 8 günde de bizim genetik testimiz çıktı. Daha 20 günlükken biz onun tanısını hani SMA tip 1 olduğunu öğrendik. O süreçte de Ensar virüs oldu. Virüs olduğu için yoğun bakım süreci oldu. 1,5 ay boyunca yoğun bakımda yattı ve yoğun bakımdan solunum cihazı değil, BiPAP cihazı diyoruz biz ona. BiPAP cihazına bağlı bir şekilde çıktı. Evet, şu an BiPAP cihazına bağlı. Hani o maskeyle nefes alabiliyor. O olmadı mı tıkanıyor. Ha, biz hastaneye falan gidip gelince bile ambulansla gidip gelebiliyoruz. Hani normal bir araca bindirip götüremiyoruz evladımızı.
Evet, tabii ki bizim burada sorduğumuz soruların tamamı halkımızı bu konuda bilgilendirmek içindir.
Tabii ki.
Peki bu özel bir beslenme gerekiyor mu Ensar bebek ve benzeri hastalarımızda?
Tabii normal beslenemiyorlar. Ağız yoluyla beslenemiyorlar. Burnunda nege dediğimiz hortum var mideye kadar giden. Şu an onunla besleniyor mamayla.
Evet. Peki devletten elbette ki insanımızın hassasiyet duyarlı vatandaşlarımız size elbette mutlaka yardımcı olacaklardır. İnşallah 2 milyon doları, yaklaşık 2 milyon dolar, 1.9, buna 2 milyon diyelim.
İnşallah.
2 milyon doları inşallah en kısa zamanda valiliğin size vermiş olduğu yetki neticesinde toplarsınız. Peki devlet bu konuda neler yapıyor? Hiç bu konuda SMA hastalarına destek olacak, biraz evvel bahsetmiş olduğunuz ilacın dışında bir tedavide size bir rahatlatacak herhangi bir önlem veya tedbir alıyor mu?
Maalesef, maalesef herhangi öyle bir şey imkanı yok şu an. İnşallah ileride olur diye düşünüyorum. Hani Ensar olmasa bile başka çocuklara inşallah ki bu Zolgensma dediğimiz ilacı inşallah Türkiye'ye getirtirler. Ama şu an devletten aldığımız ya da alabileceğimiz hiçbir imkan yok. Vatandaşımız dışında hani sadece bunu vatandaşımız bize yardım edebilir, el atabilir, destek olabilir.
Elbette Esra Hanım, elbette devlet mutlaka size yardım edecektir, etmelidir de.
Evet,
Vatandaşımız, duyarlı vatandaşlarımız da size destek olacak ama devletin desteği çok önemli. Devletin arka çıkması çok önemli.
tabii ki.
Sizin şu anki zor durumda, sıkıntıda durumda olduğunuzu devlet biliyor mu? Veya Sağlık Bakanlığı bu konuda herhangi bir size tavsiye ve önerilerde bulundu mu?
Yok işte hani dediğim gibi İsmet Bey şu an çok yeni. Biz de sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. İşte sizin vasıtanızla inşallah biz de sesimizi duyurabileceğiz.
Biz tabii ki Esra Hanım, sizin tabii ki sesiniz, biz sizin sesiniz olacağız.
İnşallah Ensar'ımın sesini duyurabileceğiz.
Elbette ki size elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Bırakın çocuklar ölmesin, çocuklar yaşasın, çocuklar gülsün, çocuklar oynasın.
Allah razı olsun. Evet.
Yani çocuk deyince Allah herkesin çocuğunu bağışlasın. Akan sular durur.
Amin.
Gerçekten onlar masum, onlar günahsız. Onlar gerçekten her biri birer melek. Onlara için ne yapılsa azdır. Ama devletin de bu konuda haberi olması lazım. Yetkililerle görüşüp gerçekten sıkıntılarınızın bir an evvel giderilmesi hususunda da gerekli çalışmalarınızı ben yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama tabii ki biz elimizden gelen her şeyi yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz.
Allah razı olsun, inşallah eksik olmayın. İnşallah yani biz elimin nereye ulaşabileceğini bilsem öyle yapıyorum, ulaşmaya çalışıyorum. Hani gerekirse Süleyman Soylu'ya kadar hani ulaşmaya çalıştım. Rabbim razı olsun Cumhurbaşkanımıza, sizlere.
Evet, evet.
İşte nereye hani elimi uzatabilirsem uzatacağım evladım için. Birini kaybettim, ikincisini gerçekten kaybetmek istemiyorum. Hani şu an Ensar, hani ben de isterdim çocuğumu kucağıma alıp başka yerlere götürüp getirmeyi, parka götürmeyi.
Tabii ki, elbette, elbette. Kim istemez?
Şu an hani bir makineye bağlı.
Evet,
Hani nereye götürürsem o makineyi böyle kendimizde götürüp getiriyoruz. Ve gittiğimiz yerde sadece hastaneler oluyor. Onun için de inşallah herkes hani sesimizi duyar, destek olur.
evet.
Hani Ensar'a nefes olurlar en basiti sadece.
Devlet gerçekten, devletimiz bu konularda özellikle son yıllarda yapılan sağlıkla ilgili atakların başında da gerçekten bu tip hastalarımıza devlet sahip çıkıyor. İnşallah sizin ihtiyacınız olan, sizin gibi çocuk, sizin çocuğunuz gibi çocukların da ihtiyacı olan biraz evvel bahsetmiş olduğunuz ilacı devlet artık ücretsiz ve karşılıksız olarak inşallah en kısa zamanda verir.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Ama ben buradan bir kez daha duyarlı vatandaşlarımdan rica ediyorum, hasreten rica ediyorum. Çünkü bir çocuğun yaşaması bir devletin, bir milletin yaşaması gibi son derece önemlidir. Çocuklar bizim geleceğimizdir.
Evet.
Vatandaşlarımızın, bizi izleyenlerin çok duyarlı olacağını düşünüyorum. Gerçekten Ensar bebeğe her türlü desteğin, her türlü yardımın yapılması hususunda da elimizden gelen her şeyi yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz. Sizin son söylemek istedikleriniz, anlatmak istedikleriniz veya beklentilerinizi alabilir miyim?
İnşallah. Rabbim razı olsun. Tabii ki. Ya dediğim gibi gerçekten böyle çocuklara ben şu an sadece Ensar adına da konuşmuyorum. Bütün çocuklar, çünkü bir kere yaşadım, ikincisini yaşamak istemiyorum. Böyle çocukları ne olur duyarlı olun, görmemezlikten gelmeyin. Gerçekten şu an onlar için 20 TL'nin, 5 TL'nin kıymeti olmayabilir ama böyle çocukların, böyle ailelerin gerçekten çok kıymetli oluyor bu 5 TL'ler, 10 TL'ler. Böyle insanlar 5 TL, 10 TL o çocuklara bağış yaptıkları zaman onlar için başka çok çok büyük bir umut oluyor.
Yani sözünüzü kesiyorum, şunu mu demek istiyorsunuz?
Vatandaşlarımız ya bu az, bu kadar yardım etmek ayıp olur, daha büyük yardım yapamıyorum deyip yardım kesmek yerine 1 lira da olsa, 5 lira da olsa, yani kaç lira olursa olsun herkes elinden gelen her türlü desteği, miktar ne olursa olsun verirse damlaya damlaya göl olur misali bu paranın toplanabileceğini mi söylüyorsunuz?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle aynen İsmet Bey, ben de öyle söylüyorum. Hani sürekli de bunu dile getiriyorum. Evet diyorum, bazı insanların gerçekten 100 TL'si bile yere düştüğü zaman böyle tenezzül edip almaz ama o 100 TL, o 5 TL, 10 TL bizim için çok kıymetli. Biz aileler için Rabbim hiç kimseye vermesin bu hastalığı. Diğer oğlumda çaresizlik, ilaç yoktu, hiçbir şey yoktu ama şu an çaremiz var, o da paraya bağlı. Parasızlıktan da evladımı kaybetmek istemiyorum. Evlatlarımızı kaybetmek istemiyoruz.
Hiç kimse, hiç kimse evladını, kimse evladının ayağına taş değsin istemez.
Hiçbir anne, hiçbir baba istemez bunu. Yani parasızlık yüzünden çok.
Sizin gibi hassastır. Tiken batsın istemez.
Evet,
Gerçekten her birimizin evladı, herkesin evladı çok kıymetlidir ama nasıl ki biz kendi evladımıza sahip çıkıyorsak, sizlerin evlatlarına da sahip çıkmamız kendi evladımıza sahip çıkmak gibi olduğunu da değerli dinleyenler, değerli seyredenler mutlaka bunu çok iyi kavramaları gerekir.
evet,
Çünkü bugün size, yarın bize, herkes, küçük, büyük, çoluk çocuk mutlaka potansiyel olarak hasta olmaya meyilliyiz.
evet,
Bu hastalığın birçok çeşitleri var. Dolayısıyla da SMA hastaları maalesef Türkiye'de çok büyük ciddi sıkıntılar yaşıyor. Siz de bu sıkıntıları yaşıyorsunuz.
evet.
Peki Esra Hanım, Ensar bebeği gösterme şansınız var mı? Kamerayı, değerli dinleyenlerim, Esra Hanım uzaktan bağlandığı için iletişim sıkıntısı olabilir ama Esra bebeği bir görmek istiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Bize bir gösterebilirseniz. Evet.
Şöyle.
Evet, Allah bağışlasın. Gerçekten dünyalar tatlısı.
Allah razı olsun.
Şu an uyumuyor herhalde, değil mi? Uyumuyor.
Uyuyor. Gözünü açıp kapatıyor. Şu maskenin verdiği basınçlı bir rüzgar var onun için.
Allah bağışlasın. Allah şifa versin. Allah'ım Şafi ismiyle şifa versin inşallah.
Amin.
Gerçekten dünyalar tatlısı.
Amin. Allah razı olsun.
Allah herkesin evladını bağışlasın. Gerçekten yani şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bu tip programları yapmak kadar zor bir olay yok. Çünkü duygu sağanağı yaşanıyor. Düşünün yani bizim de evladımız var. Bizler de zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz. Ama sizin çektiğiniz acıyı, çektiğiniz sıkıntıyı tabii ki yaşamıyoruz. Allah size kolaylık versin.
Rabbim yaşatmasın da.
Allah sizin yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Son sözlerinizi alabilir miyim Esra Hanım?
Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim size. Dediğim gibi inşallah vatandaşlarımız böyle çocuklar için, Ensar için duyarlı olurlar, onlara nefes olurlar. Şu an hani biz gece yatamıyoruz. Allah korusun bir istiğfar ettiği zaman o yüzündeki maskeyle o çocuk boğulabilir, nefes alamayabilir. Bu yüzden artık gecemiz gündüzümüz karışmış birbirine. Onun için herkesten gerçekten destek bekliyoruz. Şu çocuğa nefes olsalar, şu çocuğa destek olsa başka hiçbir şey biz istemiyoruz. Rabbim sizlerden de razı olsun İsmet Bey.
Amin. Amin.
Sebep olan, vesile olan herkesten de.
Ben bu dünyalar tatlısı, melek gibi yavrumuzun iyileşeceğine olan inancım tamdır. Dualarımız onunla. Tabii ki dua etmekle kalmayacağız.
Allah razı olsun.
Elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Sağlık konusunda inanılmaz yatırımlar yapan, inanılmaz atılımlar yapan devletimizin de en kısa zamanda, ama en kısa zamanda, en kısa zaman ne zaman? Hemen şimdi. En kısa zamanda sizlerin başta ilaç sorununuz olmak üzere her türlü ilaç, bu 2 milyon dolarlık ilaç dahil her türlü ilacınızı karşılayabilecek bir karar alır.
İş,
Sizin sıkıntılarınızı gider.
İnşallah.
Tabii ki bunu sadece ilaçla da bitmiyor anladığım kadarıyla. Bakım da çok önemli. Yani bir hastanın, SMA hastasının bakımı da çok önemli.
Evet.
Bakımla da ilgili sıkıntılarınız inşallah giderilir. İnşallah bu sıkıntınız en kısa zamanda açığa kavuşur.
İnşallah.
Sağlıklı, huzurlu bir hayata kavuşursunuz.
İnşallah. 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 Rabbim sizlerden razı olsun. İnşallah İsmet Bey.
Ben tekrar hastamıza, yavrumuza, bebeğimize, Ensar bebeğimize gerçekten ismiyle yaşar inşallah.
İnşallah.
Sağlıklı, hayırlı, uzun bir ömür diliyorum. Allah ayağına taş değdirmesin.
Amin.
İnşallah en kısa zamanda beklenilen para bulunur. En kısa zamanda ilaç temin edilir ve devletimiz, bu çok önemli, çok önemli. Devletimiz inşallah en kısa zamanda sizin ihtiyaçlarınızı, ilaç ve bakım masrafları dahil bunları gidererek sosyal devlet olma anlayışıyla size her türlü desteği, her türlü yardımı sunar. Ama elbette duyarlı, hassas halkımız da sizin yardımlarınıza, yardım isteklerinize, yardım çığlıklarınıza kulaklarını asla tıkamayacaklardır. Çünkü biz millet olarak çok duyarlı bir milletiz, çok duyarlı bir insanız. Gerçekten nerede olursa olsun, nerede olursa olsun bir çocuğun ağlaması, bir çocuğun çığlığı bizim yüreklerimizde, bizim kulaklarımızda çınlar. O yüzden inşallah Ensar Bebeğe de en kısa zamanda bahsedilen 2 milyon dolar, 1.9 milyon dolar en kısa zamanda temin edilir diye düşünüyorum. Peki ben tekrar geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Evet sevgili izleyenler, gerçekten ne diyeceğimi açıkçası bilemiyorum. Çünkü sözün bittiği yer derler ya, gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Bu ve benzeri hastalarımıza başta Ensar bebeğimiz olmak üzere gereken yardımın, gereken desteğin verilmesi en büyük duamızdır. Selam, saygı ve dua ile.
Ekonomi, siyaset, muhalefet, yerel yönetimler, sokağın nabzı, sınır ötesi harekatlar.